Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Bugün seninle beraber Karış Karış Anadolu serimize yepyeni bir bölümüyle daha devam ediyoruz. Lüks Karadeniz seyahatte yollardayız. Bir önceki bölümde Sakarya'ya kadar gelmiştik. Şimdi ise hemen şöyle gösteriyorum. Bolu üzerinden Zonguldak'a kadar ulaşmaya çalışacağız. Yol birazcık meşakkatli olacak bizim için çünkü oldukça uzun bir yol ve biz yavaştan yola çıkalım dostlar.
Sayın konuklarımız, aracımız hareket halinde olup araç etrafından ayrılmamanız önemli rica olunur.
Hemen şöyle bakıyorum. Kapılarımızı kapatıyoruz. Aracımızı çalıştırdığımıza göre o sohbet bile arabayı. Abi şuradan şöyle yola koyuldum. Ne yapıyorduk her zaman gibi? Havalı kornamıza da selamımızı durduğumuza göre yolculuğumuz kaldığımız yerden devam ediyor. Sakarya üzerinden önce Bolu'ya, sonrasında ise Zonguldak'a uzun bir yol kat edeceğiz dostlar. İyi seyirler diliyorum. Beni ve kanalımı ilk defa keşfettiyseniz hemen aşağıdaki abone ol butonuna bir kere tıklamanız benim için çok önemli. Videoyu da beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın dostlar. Birazcık bağıttıracağız arabayı ama. Hadi lan. Sabaha karşı çok erken saatler, gün doğumunu hep beraber izleyeceğiz. Telefonu şöyle alıyorum.
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz. Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır. İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Lütfen kemerlerimizi takalım. Evet dostlar, video ve serilerden memnun musunuz? Nasıl gidiyor? Takibiniz sürüyor mu halen da? Memnun musunuz? İstediğiniz herhangi bir şey var mı? Varsa söyleyin, en azından belirtin. Video içeriklerini biz de ona göre düzenleyelim arkadaşlar. Muavin kalk hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Hadi biraz keyif yapın. Ah be, yeni fark ettim seksen kilometreye düştüğünü. seksene düştü, hız keseyim dedim, yine ceza yedim ya. Ben ceza yemekten nedense kafamı kaldıramaz oldum oyunda ya. Abi evimize ekmek götüremiyoruz artık. Ne, ne kadar çok ceza yedik. üç kuruş kar elde ediyoruz. dört yüz dört yüz beş yüz beş yüz veriyoruz habire. seksen diyor, vites düşürmek zorundayım. Rampa yukarı çıkacağız. doksana çıktı.
Sakın sol şeride geçeyim deme. Şeridinde sabit kal. Buraları sanırım Bolu tünelleri. Bayağı uzun tüneller var tabi burada. Keskin bir U dönüşü var. Pardon, keskin bir viraj var. Sağ aynayı maalesef çok net göremiyorum. Biz Karabük Samsun üzerinden düz devam edeceğiz. Bolu keşfedildi. Ama biz Bolu'ya girmeyeceğiz. Devam. yüz, yüz konuşalım. yüz otuz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Zonguldak'a ulaşmak için. Sabah karşı olduğu için herhalde yol bomboş. Derken yanımızdan polis geçiyor. Işıklarımızı kapatalım da haybeye yatmasın. Saat altı otuz dokuz. Tahmini olarak sekiz yirmi gibi, yani bir saat kırk dakika sonra hedefe varmış olacağız. Zonguldak için. Yollar çok güzel. Tam bir yeşillik abidesi. Resmen yani şeyi yaşıyoruz. Tamam. Polisi sollamayalım. Ya Karadeniz'deki o yolları resmen yaşıyoruz oyunda, modda. Rampa yukarı çıkar şey inerken de rampa, rampa aşağı inerken de ceza yedim ya.
Ya resmen ceza yemekten hakikaten ekmek paramız kalmadı ya. Abi ne kadar çok ceza yedim ben. Devlet benden amma çok para kazandı. Havalı kornaya bayılıyorum ya. Hadi hız limitini ver bize seksene. doksan gördük. seksen. Geçiş ücreti verdik. Paralı yola girdik resmen. kırk kilometrelik bir hız limiti var burada. Hız limitimiz kırk buradan sonra açılacak. Yani hız limitimiz açılıncaya kadar böyle devam. Aban babacım. Lan. Bu ne? Yolun ortasında. altmış dört kilometrelik bir yolumuz kaldı. Artık son düzlüklere gelmek üzereyiz. Birazcık manzaranın da tadını çıkartalım. Motordan hiç de güzel sesler gelmiyor şu anda. Ya her an sanki böyle şanzımanı ve motoru elimize alacakmışız gibi geliyor. Şunların yaptığı işe bak ya. Tır sollayacağım derken trafiği mahvetti ya.
Tamamdır. O da solladı resmen arkamızdan. Tırmanış rampasındayız. Güzel. Şimdi doksan beş gidiyoruz ama acaba ceza yer miyiz buralarda? Ben yine kontrolü elden bırakmayayım. Çünkü durduk yere ceza yemek istemiyorum. Zonguldak'a gelmek üzereyiz. Kalkın uçağı gördünüz mü? Çok zor toparladık lan. Virajda niye öyle bir şey oldu ya? Şu güzelliğe bak be. Oğlum kaçta gidiyorsun? Ben doksanla gidemiyorum ceza yiyeceğim diye. Baba adamlar iman gücüyle yardırıyor. Biz niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Ya ben girdiğim zaman da ceza yiyorum. Kontrole gitmek istiyorum. Neyse, moral bozmak yok. Uf. Müthiş uçtuk. Ya resmen arabayı şu anda mahvettim ya. Çok kontrolsüz bir oyun oldu bugün. Bugün çok kötü bir oyun oldu ya. <laughs> Işık ihlali. Gerçekten bugün çok çok kontrolsüz bir oyun sergiledik.
Zonguldak merkeze ulaştık ama gelin bir de bana sorun bu işi.
Sayın konuklarımız, otuz dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası vereceğimiz dinlenme tesislerine girmek üzereyiz. Aracımızdan ayrılırken değerli eşyalarınızı yanınıza almanızı ve süre bitiminde araçtaki yerlerinizde hazır bulunmanızı önemli rica ederiz.
Rampa yukarıda çıkamadık. Anasını satayım. Nazar değdi bugün ya. Cidden bugün nazar değdi bize. Bu kadar kötü oynamam ki ben. Allah Allah. Şöyle bir içeri gireceğim. Bir dinlenme tesisi görürsem direkt kendimi atacağım. Bugün gerçekten çok kötü bir oyun oynadım ya. Kendi kendimize nazar değdirdik. Evet, buradan U yapacağız. Geri geleceğiz. İleride bir şey yok. Herhangi bir alan da yok. Oğlum ne yapıyorsun lan? Otobüsü bağırttırmamız gerekiyor resmen ya. Çok kötü nazar değdi bugün ya. Otobüsü kaç kere stop ettik. Kaç kere ceza yedik.
Tamam, direkt karşıya geçeceğim şuradan. Yolun sonundan, virajdan. Tabi tabi kaldırıma da çık. Hadi geç karşıya. Kavşağın büyüklüğüne bak. Of. Buralardan hiçbir yere geçiş yok. Tamam. Ne yapacağız? Bir tane, yani düz devam edip bir yerde mola vereceğim artık mecburen. Ben ee, Deadbeat'in yapmış olduğu terminal modunu aldım. Ama onda maalesef bu moda uyumluluk yok. Dön bakalım nereye gidecek burası. Şöyle yapacağız. Oh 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 oh. Tabii ki Zonguldak tarafı için geç deldi geçti. Zonguldak'a geldik. Bir dakika, bir sonraki hedefimiz Bartın olacak bizim. Ama Bartın'a gelinceye kadar dön baba dönelim. O nedenle ee, müsait bir yerde biz oyunu sonlandıralım. Çünkü bu böyle hep sürüp gidecek. Hatta şurada bir yerde şuraya da alabiliriz. En azından kendimize bir liman yapmış oluruz. Şurada ne döndük be hacı, ne döndük be hafız. Tamam, burası bizim dinlenme noktamız olsun. Biz burayı satın alalım. Tamamdır. Oyuna gerçekten nazar değdirdim kendi kendime.
Evet dostum, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım video ve seri hoşuna gidiyordur. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Çok kötü bir bölüm oldu, farkındayım. Otobüsü uçurduk, radar cezaları yedik, trafik cezaları yedik, kaza yapmadık gerçi ama sağlık olsun, ışıklarda bile ceza yedik. Neyse artık. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kanala abone değilsen de abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat et. Bir sonraki bölümde tam da bu noktada kaldığımız yerden devam edeceğiz Anadolu'yu gezmeye. Görüşmek üzere. Bay bay.